Bernardo Silva'dan sorular soruldu. Oynayacağını duyduğumda gece rahat uyuyorum dediniz. Bir oyuncu nedir, nasıl olur da bu kadar iyi? İyi, iyi bir oyuncudur. Bütün oyuncularımız yapmaları gerekene odaklanmaları, oyun ne gerektiriyorsa yapar, her eylemde yapar. İyi, ne yapılması gerektiğini iyi bilir. 10 yıl önce böyle bir şey, böyle bir oyuncu geleceğini tahmin ettiniz mi? Hayır. Monaco'la oynadığımızda etkilendim ama bu seviyede değil. <clears throat> Bu boşluklarda top sürme olsun, daha da fazla. Evet, top sürme mesela iyi. Seviyorum. Onlarla çalışırken gün be gün, özellikle zor durumlarda, kötü durumlarda bile iyi olmuş bir oyuncu. Davranış olsun, oyun olsun iyi. Şu anda tabii ki Monaco'da, Fransız Lig'de iyi. Ancak 9 yıl beraber olunca iyi biliyorsunuz. Bir sakatlanma falan yok. Bu herhangi bir genetiği çok iyi ve çok iyi bir oyuncu. Evet. Başarının, bu kulübün başarısının bir parçası, diğerleriyle birlikte tabii ki en iyilerden birisi. Birkaç hafta önce Erling yorgun dediniz. Şu anda hazır mı bu hafta? Görüşmedim, bilmiyorum pek dün akşam. Bakıp göreceğiz. 4 tane kupa peşindesiniz bu sezon hala. Bu şansınıza ne derecede yardımcı olur bu şans kampanyanın playoff'u engellemenin. Yarın kazanmak istiyoruz Galatasaray'a karşı. Türkiye Ligi'nde bütün futbolcuları izledim. Hepsi müstesna oyuncular. Müthiş bir çaba sarf etmemiz gerekecek. Elimizden gelen en iyisini yapmamız lazım. Eksiklerimiz var. Bakıp göreceğiz. Pep, Gündogan, Livos yarın gelecek mi? Ne gibi bir katkıları olacak dersiniz? Minnettarım. Her ikisine de çok minnettarım. Harika iyi insanlar. Arkadaş. Onları yarın tekrar görmekten memnun olacağım.
Evet, benzersiz bir katkısı oldu. Özel bir oyuncudur. Bağlantı Kevin oradayken. Orta saha oyuncuları müstesna olduğunu söyleyebilirim. Karakter olarak iyi. Onun gibi Bernardo gibi diyebilirim. En iyi üst seviye oyuncular, üst seviye. Büyük oyunda büyük oyuncu diyebilirim. Evet, büyük. Erling'le ilgili tekrar soracağım. Analiz ediyorsunuz. Neden 6-7 oyunda gol atmadı? Sorun nedir? Takımda daha iyi oynamalı. Daha iyi bir pozisyon mu lazım? Şans vermesi lazım gol atması için. Forvet'i hep golcü olarak tanımlarız. Dün yanınızda değildi dediniz. Biraz irtibatınız oldu mu? Tarzınız nedir? Yok, böyle sıkı yönetim falan. Yok, ben genel olarak takımı yönetirim, o kadar. Elit seviyede kişiyi yönetmekle ilgili mi? Değişik kişilikler olabilir. Yeni jenerasyon teknik direktörler, ben oyuncularla konuşmam pek. Son yıl az sıkıntı olur benim için. Bir iki gün konuştunuz Wolf oyunu sonrası. Duygularınız bazen sizin önünüze geçiyor dediniz. Yorumlarınız hakkında Faria Halam'la ilgili, hakemle ilgili biraz fazla çizgiyi aştım diye düşünüyor musunuz? İfade odur. Anlayış, anlamak lazım. Bazen ben de kulübümü savunmalıyım. Geçen sezon kaç defa hakemi eleştirdim ki, kaç defa. Biz bakmam lazım, bilemiyorum. Doğru. Çünkü yapmadım o yüzden. United'a karşı ne oldu? Siz oradaydınız. Yorumlarım Dal hakkında değil miydi? Son derece 9-10 yıldır süper saygı gösterdim. Yeri geldiğinde de eleştirimi yaparım. Tabii ki. Tamamen anlıyorum. Ben de oyuncularımı savunuyorum. O yüzden
I know you made some obviously general comments about the referee, with all respect referees.
Genel yorumlar yaptınız. Hislerinizle ilgili hakemlere rağmen diye deyiminiz oldu.
I was comments about a referee making the Premier League debut.
Hakemin Premier Lig'de ilk çıkışı dediniz. Herhangi bir üzücü davrandıysam, bir şey söylediysem özür dilerim ama olur. Tabii ki hassas bir konudur, anlıyorum.
So just
Hassas değil de
comment to make about a guy
bayağı bir yorum Premier Lig'e ilk çıkan biri için yapılacak. Yani makale yazılır, şu olur, söylenir. FA Cup finali ve hakemin konumu Crystal Palace'da doğal bir pozisyon. Hiçbir kaba yorumum falan olmadı. Hakeme kötü eleştirim olmamıştır. Ama olduysa yerinde olduğu için yaptım yorumu. Ekibimi savundum. O yapmak lazım bazen. Zor bir durum. Söylemek lazım. Korner olsun, frikikte olsun, her olur. Kolay değil. Her şey müsabakada yer alır. Kolay değil. Kolay, ama kulübümü düşüneceğim, oyuncumu düşüneceğim. Ben 10 yılda kazan, kaybet, Şampiyonlar Ligi, Premier olsun, FA olsun. İlk hep tebrik etmişimdir. İlk yorum yaparım. Çünkü yeri geldiğinde için, hak olduğu için. Herkes konumunu savunacak çalıştığınız yeri. Ben kulübümü savunacağım. 6 dakika golün sayılmaması, yani yorumu yapmak zorundayım. Wolves'a karşı Crystal Palace'ı söylemek zorundayım. Ben kendimi savunmak zorundayım bazen.
Everyone talks about
Herkes böyle göz korkutucu atmosferden bahsediyor Türkiye'de, Galatasaray'da. Siz de burayı böyle göz korkutucu ve böyle bir ortam yapacak mısınız? Barcelona'da futbol, Bayern Münih olsun, City olsun, Türkiye takımlarıyla deplasmanda oynamadım isterim. Büyük bir gece olacak tabii ki Galatasaray için de. Fenerbahçe, Beşiktaş, Avrupa'da bulunan önemli takımlar.
Sam'la, bazı oyuncularla konuştum. Evet, atmosfer inanılmaz derece. Her kulüp, her ülke kültürü tabii ki ayrıdır. Yarın gelecek, destek bekliyoruz. Galatasaray'da çok iyi bir takım. Saygımız çok. Gonzales müsait mi olacak? Bugün son antrenman, bakacağız. Merhaba Pep. Takım ruhundan bahsettiniz, enerjiden bahsettiniz. Arsenal'ın sonucuna bakacak olursanız bu enerji arttı mı dersiniz yoksa hiç fark etmez? İşinize bakın diyorum. Tek tavsiyem o kadar. Mutluysak, iyimsersek, onlar kaybederse kaybeder. Tabii ki biz daha iyisini yapabilirsek bunu yapacağız. Kazanmak için. Müsabakalarda, Şampiyonlar Ligi'nde kalifiye olduk, tur atlayacağız biliyoruz ancak bunu ilk 8'de bitirmek istiyoruz ama çok zor bir müsabaka. Her oyun çok çok zor. Türkiye medyasından soru alabilir miyiz?
Çiğdem Günal, TV Spor.
Çiğdem Günal.
What is the hardest thing to control about Galatasaray
Pep, sizin için en çok kontrol etmesi Okan Buruk antrenörlüğünde ne gibi olacak, zorluğu ne olacak dersiniz?
Do you result?
Kaliteleri çok iyi oyuncular, hızı, gol atısı, sadece o değil. Ligoş çok hızlı bir oyuncu. Torreira, Gündo, Lemina çok deneyimli oyuncular. Hepsi. Galatasaray'a baktığımızda Türkiye'nin en büyük takımlarından bir tanesi. İyi oyuncu alıyorlar.
Hi, Pep.
Pep,
From Now Sport.
Now Sport'tan dediğiniz gibi
As you said, Galatasaray and Gündoğan are the players who you worked in the past, and they know you well, in my opinion.
Gündoğan'la çalıştınız daha önce. Onlar da sizi iyi biliyor.
I don't know that they can do a playoff meeting to discuss your tactical play with their coach.
Sizce taktiklerinizi kendi antrenörüyle konuşurlar mı?
That advantage for your for tomorrow, or they say that I'm not the Pep they know anymore, I can expect
Sizce onlar için bir avantaj olur mu dersiniz? Yoksa ben eski Pep değilim mi dersiniz?
They should do it.
Yapmaları lazım. Ben yapardım.
We know Pep very well.
Biz iyi biliyoruz ki
That's the beauty, we know exactly what Which player going to play tomorrow?
Hangi oyuncu oynayacak yarın, nasıl saldırıya geçeceğiz onu bilemezler. Tabii bir casus yoksa burada. Olmayacak.
I will do it, of course.
Ben olsam yapardım.
Study
Gündoğan'la yüzlerce görüşmüşlüğümüz oldu.
when the play
Gündoğan oynar, diğer oyuncular oynar. Taktik önemli.
From ex-Galatasaray.
Eski Galatasaray oyuncuları ile sorarım antrenöre, hani zihin hali dışarıda oynadığı gibi içeride oynadığı aynı mı? Sorarım tabii ki. Teşekkürler herkese.